Doğa ile bağlarını koparmış bir yaşam, yaşam değildir. Dilasa ormanda doğayı kucaklayan, ormanın kalbinde her anınızda özel hissedeceğiniz bir yaşama hazır mısınız? Sevdiklerinin mutluluğundan ödün vermeden çıtayı yükseğe koyanlar için zengin peyzaj olanakları ve büyüleyici bir manzara, hayallerini kurduğunuz hayat için Dilasa Orman'da sizi bekliyor. İddia ediyoruz, Kocaeli'nde orman hiç bu kadar hayatınıza dahil olmadı. Kurduğunuz yeşil hayaller hiç bu kadar gerçek olmadı ve ayrıcalıklı bir hayat şehri hiç bu kadar kucaklamadı. Tüm projelerinde kazandırmayı gelenek haline getiren Zeray, Dilasa Orman'da yepyeni bir yatırım harikasına imza atıyor. Kişiye özel esnek ödeme planı avantajıyla bu masalsı yaşama sizi de davet ediyor. Zeray, güven inşa eder. 444 91 41.